Akşam oldu. Çekeyim mi çekmeyeyim mi? Kanala hoş geldiniz. Hepinize hayırlı günler dilerim. Aa, ikisine bakın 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 bakın. Bakın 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 bakın. Nasıl buraya geldim? Nereden geldim? Feride her şeyi anlaştırırdı. Ee, ev, evli olmuştu geldim oğlanlarla. Bugün zaten pazar yok, kapalı. Ne? Evci insan. Şey, Suriye'de kızını ok, okuma vermeye götürmüştü. Şimdi geldi, indi buraya. Yoldan geçirdi, indi buraya. Dedim ki gel in, beraber gideriz, döneriz eve dedim. O da geldi ona kendine idara topluyor. Aa, pomidor da kızarmış. Bilmem çeker miyim, çekmez miyim? Yok çekerim de bilmem bunu yükler miyim, yüklemez miyim? Çünkü akşam oldu. Bütün gün bir şey çekmek istemedim. Dur hele canım. Ee, babam sağ olsun bize oğlanlarla geldim şaşlık. Şaşlık şey etti. Ee, sosladı. Şimdi de pişiriyor bize. Ee, Aslan'la Şemil'le aldım geldim. Sabahına pazar kapalıdır dedim. Bugün işe çıkmamışım. Pazar kapalı. Sabahına işlerim vardı. Şemil'le çıkmıştım. İşlerimizi gördük. İsmina bundaydı zaten bilirsiniz. Kim ki Feride izleyir. İsmina bundaydı. Feride dedi ki eve iş diyor, birazcık şey diyor. Surat asıyor dedi. Ben de oğlanlara dedim ki evde iş yok. Dün yapmıştım hep işlerimi. Dedim gelin gidelim dedim, oturak. Akşama gelsek gelirik, gelmesek kalırıq dedim. Ee, Suriye'de şimdi geldi kızıyla. Kızını okula götürmüş şey, üniversitete. Elə belə bir şeyler. Akşam oldu bizde. Gidin bakayım hele ne edir, ne edir. Ben bütün gün o, şey, oturdum bir şey toplamadım. Ne? Gününüzde mi tutuyor mu? Allah Allah. Feride de Feride. Magazin işini o iyi becerir. Feride sizi bezdirirdi de salatalıkları göstere göstere. Neyse. Maşallah ne güzel büyümüş işler. Ne oldu İsmina peşime geziyorsun kızım? İsmina gitti oraya bak hele onda şey varmış. Tilki miymiş neymiş anlamadım. İsmina kızım git deyu tavuğu katakla da gel hele. Deyu tavuğu katakla bak oraya gidiyor. Kızım onu da tutuyormuşlar. Aa, karpuza bakın. Feride az çekmiş de ben de çekeyim.
Ben kaç gün bir şey çekmedim. Üç gün mü? Üç gün mü? Dört gün mü bir şey çekmedim. Feride bizdeydi o, o günden beri ben bir şey çekmemişim bilirsiniz. Dedim ki Feride de görüyorsunuz zaten bir şey çekmedim. Feride çeksin dedim bizdeydi ki. Zaten kendinin de bakıyorum morali bozuk. Bu aralar bir şey. Bu aralar yok da bu yani bu sefer. Katakla kızım onda bir şey yemeyeyim. Ee, şey. Öbür yaz öyle değildi de şimdi belə şeysiz gəzir. Hiç morali bozuk, gözleri ağlamış. Çünkü Mirayla bu sene daha zor. Yani bir taraflardan bakayım, yani bu taraf bakıyorum annesini tanıyor, sesine dönüyor bazen. Bir taraftan da böyle arabada oturmuyor, belki yürümek istiyor çocuk. Yani şimdi bile dışarı çıkması Mirayla biraz zor olmuş. Ondan belki üzülüyor, kendi görüyor zaten. Ay maşallah karpuzlara bakın. Videomu <laughs> Feride izlemiyor da ondan böyle açık açık konuşuyorum. Benim de şey oluyorum. Ben de üzülüyorum. Çok Feride'ye bakıp ben de üzülüyorum. Çünkü başımdan geçmiştir biliyorum de. Hem de ki Mira'nınki daha zor. <laughs> Ya Aslan'a otur diyirdim, otur yerdi, kalk diyirdim, kalk yerdi. Yani Aslan iki yaşında her şeyi konuşuyordu, ağlayırdı. Ha? Kamu? Şey kızım gel ki demir karpuzu görseymiş yolarmış sonra babam hadi. Bismillah. Bu kıza sebep geldim teyzeleri. Şimdi ben bunu alıp götüreceğim. Yaren istemiyor. Yaren diyor ki bu da kalsın ya da annem de beraber gelsin diyor. Zaten bunların üç gün sonradır dansı. Yani dedim ki meyli gelmek işte gelmek istemirse yani üç gün sonra dansa gelir. Danslar da zaten çok beğendi. Yaren bırakmak istemiyor, gezmek istiyor. Aa nedir iki analı kızlı Allah'ım ya Rabbim. Gidin bakayım aha fasulye toplayır. Belki kısa olsa da bile kısa video paylaşırım. Bir bırakırsın ki sonra şey oluyor. Birkaç gün ara ki vereyim sonra dönmek şey oluyor. Çekecek bir şey bulamıyorsun. Hava bugün güzel serin bakın. Ne diyorsunuz kızlar? Kızlar kızlar geleyim mi? Ben de size yardım edeyim mi? Ha kızlar? Akşam olmuş ben video çekmeye başladım. Tövbe tövbe. Suriş zaten yorgun durgun mu? Niye işleyir?
Sürüş idarasına mökkemdir.
Hmm. Ben pazardayım zaten bıkmışım her şeyden valla.
Ha?
O günü Suriye şey Firuze abla getirdi, eltim getirdi.
Sabah güneşe soğan ekli.
Onu pişirdim. Üç gün yedim, üç gün. Çocuklar hiçbiri yemediler. Sevmiyorlar çocuklar. Ben de lazım kaladınike koydum. Hele de var Suriye. Her işten gelirim, isi diyerim, ekmeksiz yerim, çok beğenirim.
Yerleştiri ögün daha bak. Ben sıra sıra gideyim ki.
Abla neresi koca olmuş şeyi.
Gördün Suriye canım etmedi. Dedim ki in de bir şaşlık yesen de.
Koca olmuş şeyi. Ya bu koca olmuş yerler var. Bunu
Ma bu abunu yol emmi, bu bir tane büyümüş. Yol em yetsin. Ha bu bir otu yol emmi.
Ha yok sabah.
Ha bunu yol em.
Beş su arayayım da gel gel.
Büyümüş bir tane. Hı. Bir tane de bunda var. Bunu da yolak. Kırıldı. Neyse. Sənə inşallah Allah'la e, şey bağırın. Ben de ekeceğim böyle küçücük olsa da. Çünkü insan ne yani nasıl desem, hem de ki evde olacağım ama inşallah yani işe çıkmayacağım, evde olacağım. O yüzden bana lazım. Ben de ekeceğim. Küçük olsa da kapımda olsun böyle yeşillerden. İnsan, insan işsiz hepten delleniyor evde. Burası da annemlerin.
Şimdi birer kere lobiye yemek hep saraldı kız şimdi.
Bana getirmişti, bilmem öyle güzel olmuştu, lezzetli.
Şey de kırılıyor mallar.
Niye? Niye?
Gene. Na gitti bak o derede tavuk gitti bak.
Hastalık? Elədir zatı. Gedim darlem de gelim zatı elədir.
Şık şık.
Bir yaz e, şey tavuk hastalığı çıxıyor, herkesin tavukları kırılıyor. Bir yaz inek hastalığı çıxıyor. Allah Allah. Ha, bütün gün Feride bana bugün diyor ki niye çekmiyorsun? Niye çekmiyorsun? Bilmem işte. Öyle. Şimdi dedim ki hele bir size çekeyim. Annemler de gene buluyorsun ne çekmeye de ben evde bilmem bulamıyorum. Eve gideyim de neyse yarın ben de başlayayım. Bir şey yermiş annemlerin tavukları da. Oraya geçmek olmazmış. Yani şey kalmak fikriyle geldim de ben. Gelirim ki evdeki kimse olmuyor. Evde oğlanlar olanda ben daha rahat oluyorum. Bir taraftan rahat oluyorum. Bir taraftan diyorum oğlanlar bir yere çıkmaya gece. Ee, yani bilmem. Bir taraftan da ev hepten ki sahipsiz kalıyor. Daha kötü oluyorum. Sanki evde gene bir çocuğum kalmış gibi oluyorum. Şimdi de yer bulamıyorum kendime. Diyorum ki yok gideyim belki Suriye'ye. <laughs> Suriye'yi indirdim yoldan. Dedim gel beraber gideriz sonra akşam. Şaşlıktan sonra. Feride de diyor ki kal kal. Bilmem Feride bugün de bile üzgün. Annem zaten diyor ki sizden geldi hiç şey değil, morali bozuk diyor. Diyorum dışarı çıktık da bunda Mira e, bile nasıl desem Yani onda bir iki kere dışarı çıktı. Bunda Feride hep evde ya, çocuk da evde. Onda bir iki kere dışarı çıktık. Feride belki dışarı çıktığımızda Yaren'le daha zor olduğunu anladı. Ondan mı bilmem, bizden geldi. Çok görükür kendinden de bir şey üzgün geziyor. Deyir ki belki daha er giderim. Elə sözleri de içimi parçalayır. Neyse işte. Her şey Allah'ın elinde. İnşallah iyi olur. İsmina ne oldu kızım? Aslan nerede Şamil? Şamil, Aslan nerede? Oy. Ne deyirlər ha bunlar? Bakayım hele. Hmm. İsmina sen niye olmuyor?
E, Amirhan vurdu ona.
<gasps> Aa, Amirhan.
He, o da böyle kaçıradan taklidi.
Canım, kızlara el kaldırmak olur mu?
Geldik.
Sen centilmen değil misin?
Emre vurdu.
<gasps> Ola centilmen değil misin sen ola? Ha?
Ha sen?
Ne? Ne? Ben ne?
На себя смотри в зеркало.
А что, я некрасивая, что ли? На себя смотри в зеркало. Ты что, не джентльмен, да? Девочек трогать нельзя. Бить нельзя их. Ne canım?
А я джентльмен.
Не джентльмен? А кто тогда?
Я богат.
Tövbe estağfurullah. Богат. Nergis, твой сын богат. Sözlerine bagat. Nedir Nergis? Nergis de benim saçımı boyadı. Elə belə, bilmem. Feride beğenmedi. Ne oldu kızım, ne? Ne istiyorsun?
Evet.
Eve gideceğiz canım. Bu kız niye böyledir? Başka çocuklar şey biriyle misafirliğe, tatile gitmek şeyi seviyorlar. Bu kız hiç sevmiyor. Biçti mi? Hmm, daha niye o tarafa oturun? Abla otursana, yüzden tütün gelir.
Oraya oturuyorum var oraya geliyor.
He.
O cigerdir ciger. Nerede o?
Sıcak olsun.
Ciger, ciger pişti de.
Gel ye mi diyesin?
Yok ne iyi.
Gel sıcak sıcak ye mi diyin? Bir tak, iyi bir tak mı diyin?
Ciger yiyin de.
Öyle mi canan?
Yok kız abi ciger dedim ha düşmüş.
Ye mi diyin?
Sen öyle bir şeyler iyi becerirsin. Sen az değil tütünün içinde şaşlık pişirmek.
Ama şeyle.
He? Afiyet olsun. <laughs>
Ha, buraya etsin de yılan. Sıcakça da durur.
Afiyet olsun. Kadar işleyiciler hiç çalışmıyorum.
Kanı var biraz hele.
Nedir?
Hele biraz kanı var.
Cigerdi bu.
Ye babam ye. Aç buraya indirin he. Hep bir şey yok sonra yersin götürür. Abla bana vermiş sonra beğenmiyorsun.
Ne?
Tak tohumu.
Niye beğenmiyorlar?
Bak. Ebile mi takmam lazım abla ortadan mı?
Magazin kitli midir ki? Magazin kitli midir?
Ne?
Yok kız nasıl nasıl ortada?
Ebile mi?
Ne bileyim.
Demo.
Bir kere ver şantaya.
Demir dedi ki Amir
Ne oldu kızım? Bunu ye. Ha ben yedim de yarısını ye. Git. Ben tavuklarımın da karavul oldum. Tavuklar karavul ediyorum. Buraya gidiyorlar. O ikisi de hele onda bir şeyler topluyor. İsmine beni yersletme kızım, пожалуйста. Gidecek dursana, baksana bir şiir. Sen daha yollamayacağım hiçbir yere. Evde otur sen eğer evde oturmak lazımmış. Hiçbir yeri sevmiyor. Çocuk şey oldu. Üç yaşındaydı ya Suriye'ye birinci kez əqlətdim Suriye'ye. Hiç əqlətməmiştim. Aslanı ameliyata götürəndə. Ondan sonra korktu. O korkuyla hələ yaşayır. Bir yere gidəndə zannediyor ki ben bunu bırakacağım. Feride bak <laughs> telefondan geziyor. Dün Feride'nin videosunu izleyelim. Onda deyir ki, kendi başına bizde geziyor da deyir ki şey Mirayla markete çıxdıq da deyir, ablam deyir ki Mirayla şimdi gez Mirayla gezmek daha zor. Bu sene zorlanmış mı? Belə bir şey dedi de şey oldum. Deyir ki e, ablam ki o sözü dedi. Demek ki gerçekten de zorlanmış. Çok şey oldum. Çok pişman oldum. Böyle üzüldüm. Yani ben onu kötü taraftan demedim de markette birazcık şey etti ki yani videoda tabii ki her şeyi görmüyorsunuz. Böyle e, Mira ağlamaya başladı, huysuzlanmaya başladı. Videoyu kapattı birazcık, e, gözleri doldu. Feride'nin ağladı. Arabada oturmuyor. Hə, böyle yanında durmak lazım. Yani geçen sene öyle de gülüdü. E, böyle nereye gitseydik da e, şey deyirdi, arabada oturuyordu sakince. Şimdi de öyle bir şey yok. Arabadan inmek istiyor sürekli. E, düşeceğini de anlamıyor. İşte dedim ki ay Mirayla çok zor dedim. Yani biz e, plan ediyorduk da Taşkent'e gitmeye üç günlüğüne. İşte Feride'ye dedim ki marketteki yok Mirayla olmaz dedim, Taşkent bir yere gitmek olmaz çünkü bu sene çok zorlaşmış. İşte o belki şey oldu. Böyle ister istemez insanın morali bozuluyor ya, böyle şey olmuş. İşte onu da belli etmedi, görmedim de sonra videoda baktım ki işte dün izledim videosunu. Deyir ki ablam o sözü demişse demek ki gerçek Mira'nın şeyi daha zorlanmış diyor. Bak bak bak. Yok kız, al ikisini gösteriyorum. Diyelim ki bak.
Ha Bişkeklerden geldi topluyor.
Feride var, ben ne görmemiş kimi alayım gene toplayayım. Xaladilnik içinde var, baklajan da var, lobiya da pişmiş var. Neydim ben? Abi salatalık gözümün önünde pazarda, her adımda. Bir de ucuz. Düz değil mi?
Uy, ben bedava şeye kaçmıyorum bir, bir vakit. Zaten bacım paylaşacak ben. <laughs>
Öyle değil işte. Öyle değil.
Yok valla ben hiç demem ki bana de böl demem de kendi bölecektir.
Yemin ederim öyle değil.
Yok. Ben hiçbir vakit demiyorum biliyorsun Feride beni. Çünkü sen beni hiç iyi tanımamışsın.
Ben seni abi gözüm kadar tanıyorum.
Valla tanımıyorsun. Nesilim diye hele bana. Hele de. Takipçiler de işitsin hele de.
Tamam, kapatayım öyle diyeyim.
Aa.
Yok sen de duysunlar.
Bak düzünü de ama. Bugün şey yapak mı hele akşama? Bak hele bak hele bak hersi çıkıyor.
Nerede? Oldu canım.
Şey yapak mı Feride böyle? So, soru cevap videosu. He?
Olur.
Ben yaparım sana o videoyu atarım. Korkma sen de paylaşırsın.
Yok istemem ben işte. Sen paylaş.
Yok güzel bir şeyli video. Diyerim böyle. Kim nesildir nedir böyle gösteririk.
Tamam sen beni söyle nasıl biriyim ben?
Sen mi?
He.
Nesil nesildir. Sen birinci beni söyle.
Sen
Söyle bakayım.
nasıl desem seni, seni şöyle anlatayım.
Hı hı.
Hmm. Herkese böyle koşarsın.
Hı hı.
Elinden geleni yaparsın, fazlasını yaparsın. Ama böyle en ufacık şeyde kalbin kırılır, içine kapanırsın, küsersin.
Her kişi, her kişi, her kişinin kalbi kırılabilir canım.
Daha sonra başka.
Hı hı.
<laughs> Hmm, iyi bir annesin.
Ama sen benim anneliğimi beğenmiyorsun. O da var.
<laughs> Ama beğenmiyorum.
<laughs> Neden beğenmiyorsun?
Neden beğenmiyorum?
Söyle bakayım.
Şöyle.
Söyle canım.
Mesela tamam çocuklarıyla böyle arkadaş gibi tamam.
Hı hı.
Ama sonra böyle çocuklarıyla fazlasıyla arkadaş gibi olduğu zaman sonra böyle o çocukları ona bir şey dediği zaman ben sinirleniyorum.
Nasıl ne değiller ki benim çocuklarım?
Mesela ben mesela sana böyle arkadaş gibi işte şey yapıyorlar ya aynı mesela nasıl desem yani ya karşında bir anne değil de böyle mesela sanki bir arkadaşıymış gibi konuşuyor. Ha, her zaman değil bazen.
He, sen kızı yersin he.
Ha, ben kızıyorum. Yani nasıl kızıyorum?
E niye?
Tabii arkadaş gibi annesiyle konuşabilir, dertleşebilir, paylaşabilir ama he, ama bir tık böyle sınırını aştıkları zaman ben
He, her konuda ya mesela. Ha, yani yani Feride bazen benim çocuklarım her konuda benden konuşuyorlar. Her konuda. <laughs> İşte Feride bazen der ki o konuları nasıl annenize şey diyorsunuz? Öyle mi demek istiyorsun?
yani o onu o değil. Mesela her mesela konuşabilir, paylaşabilir, şey yapabilir.
Ya.
Sadece yok, sadece bazı şeylerde
Sen öyle olmayacak mısın ya kızından? Kızından hepten yakın olmak lazım bilir misin?
kızına yakın olacaksın da ama şimdi her şeyde böyle tam arkadaş değil. Yeri geldi mesela biraz anne gibi, biraz sert, biraz böyle şey gibi olacaksın.
Ben sert değil miyim Feride?
Yok. Hiç değilsin.
Aa.
Geçen sene unuttun mu?
Ne?
Hı?
Ne?
Geçen sene unuttun mu Şamil'in bir hareketiyle iki gün küstünüz birbirinize. Sonra iki gün sonra böyle hur hur ağlıyordunuz.
O geçen sene.
Ha?
He, o geçen seneydi.
Ha?
Her yıldan yıla çocuklar şey oluyor Feride.
Demek ki neymiş? Ha, ha. İşte ben neymiş?
Şey şey çocukların şey ergenlik e, şeyleri oluyor.
Tamam işte hayır olabilir de.
Onları biraz sabırlı götüreceksin.
Şimdi mesela bak hayır bir annenin mesela şöyle bir şey var.
A sen demedin mi canım? İki gün söylemedin. <laughs> Yarından altı yaşta yedi yaşta çocuk.
Ama ben Yaren'le nasıl ben Yaren'e Yaren yanıma geliyor prastiği diyor şey yapıyor.
A, şey Şemil'le iki gün sonra yok, iki saatten sonra böyle barıştık deli.
İki gün!
İki, iki saat değil mi?
İki gün! Sen de yemek yemiyordun, o da yemek yemiyordu. Sen yaptığın şeyleri böyle mutfağa artık iki gün sonra Şamil biraz pişman olmuştu. Mutfağa böyle giriyordu. Sen çıkıyordun. Şamil hiçbir şey yemiyordu. Sonra sen diyorsun ki sen de arkadan diyorsun ki bir şey yedi mi? Niye yemiyor? Söyle bir şey yesin. Ama ona gidip demiyordu. Sonra bir gittim böyle hüngür hüngür yapıyordunuz. Hı.
Oluyor canım oğlanlarının, sen anlamıyorsun oğlun yoktur da inşallah olur da anlarsın.
Ha? Ben bir şey demiyorum.
Oğlanlarının belə nasıl oğlanların çok üstüne gitmeyeceksin ergenlik yaşlarında he canım.
Tamam olacaksın da. Şimdi benim oğlum olmadığı için onları bilemem. O bir.
Bilemezsin. Ergenlik yaşlarında biraz sabırlı olacaksın, birazcık birazcık şeyli.
İkincisi hayır sen sen de bak sen de şu var bak böyle arkadaş gibi mesela arkadaş her şey mesela konuşuyor. Sonra mesela geldiler. Çocuklarına yana yanlış bir şey gördü mü çok üzülüyor işte o tür.
Herkes öyledir canım.
İşte beklemiyorsun yani bekliyorsun ki olmasın.
Feride her, her, her şeyde bana böyle diyor da kendini sert sert oldu. <laughs> Anneliğini hiç görmüyorum. Oluyor. Ee, ergenlik yaşlarında bilmem Şemil'den başımdan geçmiştir de ki çocuk bazen e, mesela şimdi Şemil bambaşka bir çocuk. Aslan'dan zaten öyle bir şey görmemişim. Mesela annesine dönsün bir şey böyle ters söylesin ya da böyle bakışlarıyla baksın öyle bir şey Aslan'dan hiç görmemişim. Aslan bilmem hmm, nasıl desem Aslan altın kimi çocuktur gerçekten de. Yani böyle çocuklar birazcık şeyli olmalı. Nasıl desem yani böyle şeyli özel özel çocuklar daha şey ben ben zannediyorum elə ki özel çocukların çoğu böyle şeyli. Şımarık mı deyirlər? Yok, şımarık yok. Yani Aslan'da hiç elə bir şey yok. Aslan çok anlayışlı, Aslan çok e, tertipli, hürmetli. Aslan'dan hiçbir şey elə bir şey görmedim. Er, e, ergenlik yaşında birazcık kapandı kendine ama bana e, doğru seni çekmiyorum. Bana taraf hiç şey etmedi. Hiç hasiyatı değişmedi. Şemil'de mesela gördüm. Şemil'de biraz ters söylemesi, odaya kapanması, e, böyle gözleriyle ters ters bakması. Şemil'de o beni tabii ki korkutuyordu. Ama Timur'da şimdi Timur'un şimdi elə yaşı e, şeyli, nasıl desem, böyle ters e, cevap vermesi, böyle ters ters bakması. Gene de Timur'un e, çevresindeki çoğu arkadaşlarına göre Timur tabii ki şeydir de.
Ma ben konuşuyorum. <laughs> Gene de ergenlik yaşıdır Timur'un. Ee, şimdi Şamil'den başımdan geçti ya. Şamil'den başımdan geçti ki biliyorum ki Timur'da da geçecek öyle bir şey. Onun için ben daha ım, Şamil'in vaxtını belə qorxu ilə götürdüysəm, Timur'da daha sakinim, daha e, şeyim belə. Biliyorum ki geçecek yani o yaşı. Ne Şamil'i soruyor da. Nerede kalmıştık bilmem de Eltim aradı, Eltimle konuştum. Elə kendine ne söyledim unuttum. Bunda da şaşlıkımız hazır. Gördün mü Suriye seni nasıl yemeğe çağırdım canım.
Ben de sen lubya topladım.
Otur Asoka. Otur Aslan. Aslan otur.
Ben de sen lubya topladım.
Ay, yiyin evet. Sağ ol. Allah razı olsun. Ben bilirdim sen bana vereceksin, paylaşacaksın.
Baklajan da istiyorum.
Diyorum git toplasana dedim. Niye topluyorsun ki Suriye topluyor ya. Öyle demedim dedim benim bacım bana verecek.
Baklajan. Baklajan.
Yok baklajan istemem. Var, vardır evde холодильникte.
Niye var?
Ладно, давай.
Ne?
Отсюда еще можно. Aslan belini düz tutsana.
Ha?
Пойдем туда.
Çok lezzetli olmuş da derim ki.
Gel scooter Amirhan. Otur oturduğun yerinde.
Allah can sağlığı versin. Hep şaşlık yapasın bize.
Amin.
Ha olsun.
Dünya durdukça durasın da kızlarını böyle yediresin.
Amin amin.
<laughs> Çok güzel. Gerçek ben şaşlık sevmeyen yedim. Şiştim.
Dad. Dad.
E Suriye desene iyi öyle
Sevdaşın ne diyor acaba?
Aa,
Yaşlarını töker как всегда WhatsApp'ta.
Мне надоело, ты мне надоело.
Amirhan yeter.
Yok yani yemeden yok da yemeden kalmıyorlar tabii ki de. Yiyirler onlar da her vakit yap tez tez yapıyorlar. Kendi evinde.
Два круга.
Evet, bir olan da.
Один раз, два.
Нет, да.
Ondan öyle diyor hep.
Да, давай пойдем.
Два круга, два круга.
Куда пойдем, Амирхан?
Да, давай.
Два круга пойдешь?
Да, давай пойдем. Да.
А bu niye yemiyor ki?
Yedi уже doydu. Eve işleyirmiş.
Вика, мы пошли.
Sen Ferdi
Куда?
Скутеры кататься.
Ta sen mi götüreceksin ta?
Анна.
Катать.
Bundan da buraya sevşen dede.
Ha.
İsmina dedeyle beraber kızım.
Hı.
İyi yapışırsın he babulem?
Karalamayacağım ya ekran şefi yapmış.
Yaren hani şey, Yaren'den mi bindi?
Я где-то туда кататься.
Aa, gidiyorlar. Aa, Yaren değil.
Su kabullan mı kaktüsü? Su ağrıyor.
Yok.
Amirhan evde olsa
Anne şöyle.
Sen boş ver.
Lan olacak.
Сминка. Сминка.
İyi Sen koy hele.
Она же сейчас не
Сминка.
Ne koydun koy.
Сминка.
Koy ben diyeyim sen koy davay.
Ben
Bir kere yiyeceğim.
Aa, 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 bu kaldı var yok.
Hemen tavşan hep gitti bilmem. otuz iki beş
Kızım, kızım dur yengiliyoruz. Yengiliyoruz dur kız.
altmış üç. Anam benim boynumda oturuyor dördüncü şey.
İsmini otur hele, in hele.
otuz beş.
İsmini otur.
altmış beş.
Bana altmış üç, otuz iki, otuz beş, beş, yetmiş dört, kırk bir, yirmi üç,
Dur hele ana ne etti bu? İşte dur hele.
kırk sekiz, doksan, kırk sekiz, doksan,
Yirmi üç.
Vay iş yok kız.
yirmi bir, seksen altı, sekiz, altmış dokuz.
Ma bak doldurmuş. Oh my God. <laughs>
Burada iskem burada kızım. seksen yedi, kırk iki, yetmiş yedi,
Am göz ile yama gel ben tuttur yetmiş iki.
yetmiş yedi.
yetmiş yedi, elli sekiz, kırk iki, on sekiz,
Bir on
Sekiz, dokuz,
yetmiş üç. Kızım düşecek abra kızım düşecek canım düşecek.
İsmine kaç. İsmine kaç.
üç, on, kırk üç, yetmiş iki, on iki, altmış,
Aban ne dol.
Olmayan bir şeyler deme kız.
Aban doldu bu.
Ha kız doldu. Oldu sen kaldın ha.
kırk yedi,
Göze, göze inanan insan çok.
Ha?
kırk
yedi.
Göze inanan, göze
yedi, elli dokuz,
elli dokuz.
inanan insan çok zor.
yetmiş bir, seksen üç, elli beş, dokuz,
yetmiş bir seksen üç. Ay.
Mama.
Hmm.
Dur hele kız.
Olmaz ismine dur. Dedi maşallah aban ne çoğu değil.
elli, elli, otuz, elli, otuz bir,
Kaç? elli.
Allah.
yirmi sekiz,
İsmine dur hele kızım.
Bekleyeceğim.
otuz üç,
otuz üç.
altı, yirmi yedi,
Bekli, bekleyelim tarapitse etmeyiz.
Ah.
yedi.
yirmi dokuz.
Bekliyor. Uru boldu bekledi boldu.
Ama ben
Ben de
Kız dur.
gidin param yok
bekliyorum.
Dur kız dur kız dur kız.
ha.
kırk,
kırk.
seksen, seksen dokuz bekleyelim Feride.
on dört,
kırk dedim mi Feride?
on dört,
Ha dur on dörtleri iki tane dur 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 dur.
elli dört.
Dur hele kız abi ben hep onu bilim diye değil.
Tak altmış yedi ile seksen dokuz.
Abla yıktı be üç tane dişli vermele.
Yerler yerden topla mama ver canım.
İki, bir, iki yerde beklerim altmış yedi bir de seksen dokuz.
Yıktı ha bu. Tez gel yani tez toplayalım.
Ne? E, et kendin.
Bir altında. elli altı. Getir yere. Yarın getir hele.
elli altı. Ha bunu beklerim, ha bunu beklerim.
Gene bak hele var mı?
Unutmayayım kız.
seksen.
Allah bilir hep hele dip köşeye düş.
yirmi iki.
Dur yerde hep.
on altı.
on altı. Aa, var var var.
Dur hele kız. altmış yedi seksen dokuz.
elli bir.
elli bir.
elli bir.
Hı. Koysana kendin ismini.
iki.
Stop. İki bir bir bekler.
Allah'ım ya Rabbim ha.
Öldük abi Allah doyursun bu bugün neydi kız?
Kız abi, abi koçlar çok iyiymiş.
Bir tane.
Valla bunlar yollayıp getiriyorlar.
Nergis bir tane kon koy kızıma kurban bir tane kon.
Aa, sö biter.
Mama aşı ben yengileceğim.
Yarın yatsana yarın yatsana.
Yok ya не могу. Vallahi вот, вот не могу и все canım.
Aha ben koydum. Ha ne işliyor?
Ha kızım koyabilir.
Ne işin yarın ben seni kaç kere koydum?
Последний. Последний.
Vallahi не могу, а yengiliyorum.
Biz bu para pul birbirimize getirelim.
Ama terledi. Terledi.
Hadi anam hadi gene elli sen tamam ama sen insafın olsun.
Последний kon, param yok.
Mama insafın olsun.
Aa onu ele so soya onu. Ben bugün onu yengmemiş kalksam gör
Nergis bak gel, beni unutmayasın burada.
Mama insafın olsun mama.
Yok yok canım sen unuttun mu?
Daha biraz olmaz dördüncü gün ablaya koy
Oh.
İşte gelmiyor
yerini.
İşte sen öyleyse oynamayacağım ben kalkacağım.
kardeş.
Dur bana gel.
Valla sen bak.
Ma da konca oynuyoruz. Bak soyulanacaksın ceplerin oynuyoruz.
Yoktur. Bak yirmi.
Давай.
yirmi bir
elli beş.
Saniye sen ayıptır da sen magazin çek.
İşte.
He, magazinde babamın şurasına değil.
Magazini mi? Oturayım makas bir tınk tınk para düşüyor.
Dur lan dur lan elli beş on sekiz.
on altı.
on altı.
Ç, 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 ç.
on altı ya bak iki tane dur.
Давай, давай, давай.
elli dört.
Dur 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 kızım.
elli dört, elli dört.
Kız dur ne yapama gitsin.
kırk iki. yirmi sekiz.
Sana demir uzatayım.
dokuz. seksen iki.
Herkes hirslendi.
Dur dur kaldı nerede şu?
Ismina güttün.
altmış yedi.
Doldurdum, doldurdum.
Hı.
seksen bir.
Dur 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 Feride.
yirmi.
Dur bak bak var. Var var bir şey geliyor maşallah maşallah.
Oo. seksen.
Maşallah maşallah.
yetmiş üç. yirmi beş.
Suriye bak.
yetmiş üç, yirmi beş.
Bol doldurmuş ya kız hep.
Abla ne kadar koymuş. yirmi dokuz.
<gasps> Maşallah.
altmış beş.
Bekledim. altmış bir stop. <laughs>
Ne?
<laughs> Nasıl oldu ya?
Ya bakın hele kız bakın hele.
Tez tez oldu gerçekten de.
Haram edene haram olsun ha.
dokuz, kırk iki,
Yok tez tez koyayım dedim ya.
kırk iki var mı hele bakın hele.
seksen vardı, yetmiş iki.
seksen, yetmiş
Gözü
kırk iki.
üç, altmış beş. Para bir.
Bak.
Git.
gözü bir inakta kanaşıyor hele bakın hele.
Davay lan Allah para ya.
Koçlarımı geri koyma, onlar getiriyor bereket. Dur hele bakayım koyayım.
Seni eğer ben soğana çevirmezsem.
Allah'ım bu adam dönecek, ustadan da boğulacak.